Aracımız B M W bir on altı arkadaşlar. bin altı yüz C C motora sahip. iki bin on sekiz yılında L P G takılmış. Üzerinde G F I marka dönüşüm kiti var. Şimdi aracımızda bir hararet sorunu vardı. Araç L P G'ye geçtiğinde hararet yapıyor. Fakat benzin alındığında herhangi bir hararet durumu söz konusu değil. Buradaki sıkıntıyı bulmamız için öncelikle baktığımız ilk yer aracın regülatörüydü. Ve regülatöründe motor suyuna L P G karıştırdığını tespit ettik. Şimdi L P G regülatörünü de ben özellikle bu videoda içini dağıtıp size göstereceğim. Nasıl bir sıkıntı yarattığını siz de görmüş olacaksınız. Şimdi L P G regülatörümüz bu arkadaşlar. Mengeneye bağladık. Bu da gaz çıkışı. Zaten hemen buradan görülebiliyor. Gaz çıkışının olduğu yerde su geçtiği için oksitlenmeler olmuş. Yoksa L P G çıkışının olduğu yerde kesinlikle böyle bir oksitlenme söz konusu olmaz. Aracın L P G regülatörünü komple açtık arkadaşlar. Şimdi su kanalları hemen diyaframın arka tarafında. Bu model L P G regülatörlerinde su kanalıyla gazın dolaştığı yerin arasında sadece gördüğünüz L P G diyaframı var. Şimdi bu kapak da bunun üzerine şu şekilde oturuyor ve üstündeki civataları söktüğümüzde gördüğünüz gibi bu aradaki diyafram çıkıyor. Ve su kanalından üstteki kapaktan da anlaşılacağı üzere bütün gaz kanallarının olduğu yere tamamen su dolmuş ve buradaki su bile oksit yapmış. Zaten yeterli antifriz kullanılmadığı zaman su kanallarında gördüğünüz bu kireçlenmeler oluyor ve su akışını da engel olmuş oluyor. Yani bu regülatörün ömrü dolmuş. Bunun en büyük sebebi de antifrizsiz su kullanılması. Gerekli antifriz bakımları yapıldığında zaten böyle bir durum söz konusu olmayacaktı. Şimdi biz L P G filtresini de söktük. Onu da burada görebilirsiniz zaten. Su buradan da geçtiği için L P G filtresinin bile içi sudan dolayı oksit olmuş. Regülatör değişimini tamamladık arkadaşlar. Atiker regülatör ve tadilatımızı gerçekleştirdik. Zaten daha evvelden Atiker enjektör takılmış. Bunların tabii ki seçimi ve basınç ayarları çok önemli. Şimdi buradaki değişiklikleri de hemen gösterelim. Programda Atiker'in programı bildiğiniz gibi daha evvelki videolarda göstermiştim. Ee, B R C'nin programı, özür diliyorum. Rölanti ve yükte ayar olarak iki tane ayar seçeneği var. Gördüğünüz gibi yükte yüzde altmış arabayı zenginleştirdik. Ancak enjektör milisaniyelerini eşdeğerleyebilmiş olduk. Rölanti'de de birazcık fakirleştirerek şu anda aracın ayarını tam anlamıyla sağlamış olduk. Regülatör basıncını da buradan gördüğünüz gibi ayarladık. bin iki yüz milibar şu anda. Orada da herhangi bir sıkıntı yok.
Arabamızda tek bir sıkıntımız kaldı. Onu da araç sahibi giderdikten sonra sorunsuz bir şekilde aracını kullanmaya devam edecek. Bu da e, yine antifrizsiz kullanmadan dolayı devir daim ve termostatında bir arıza var. Araç durduğu yerde soğuma yapıyor regülatörü, gaz regülatörü ve gaz regülatörü soğuduğu zaman buhar basıncının düşmesiyle gaz ayarları otomatikman değişmiş oluyor. Özellikle uzun yolda araç rüzgarı aldığı zaman bu soğumalar daha çok meydana geliyor. Devir daimin ve termostatın özellikle açık kalmasıyla, devir daimin de zayıf çalışmasıyla motor ısısı düşmeye başlıyor ve düştükçe gaz ayarı da arka planda değişiyor. Bunu e, kesinlikle yaptırması gerekiyor. Ama bizim için önemli olan nokta şuydu. Arızayı tespit ettik. Antifrizsiz kullanım sonucunda az önce gördüğünüz regülatör içerisindeki kanallar tamamen tıkanmış ve gaz diyaframı, yani regülatörün diyaframı patlamış. Suya gaz ve gaza da su karıştırdığı için de hararet yapıyordu araç. Birçok tamirciye ve gazcıya gitmiş fakat sorununa bir türlü çare bulamamış. Bu videomuzda da bunu paylaşmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra böyle videoları daha çok görmek istiyorsanız videonun altına beğenileri yapabilir, YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.